Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve bildiğiniz gibi bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi partnerinizin şöyle aklınızdaki kişinin ya da kalbinizdeki kişinin düşüncelerine bakayım. Şimdi bazen aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız diyebilir ki hep bunu aklınızdaki kişiler için yapıyorsun. Yalnızlar ne olacak? Şimdi dikkat ederseniz yalnızlara bir aşk olup olmadığı konusunu zaten genel açılımlarda bir aşk kartı seçiyorsam, görüyorsam zaten hani söylüyorum ama zorla da bir aşk kartı da görmüyorsam bunu illa bir aşka uydurmaya çalışmak genel açılımda yalnızlar için benim için bir yani sahtekarlık olur. O yüzden orada bir aşk kartı görüyorsam bunu söylüyorum, dile getiriyorum. Onun dışında da işte kalbinizdeki, aklınızdaki kişiyle ilgili de ayrıyetten bir aşk açılımı yapıyorum. Hemen bunu vaktinizi almadan bir dipnot olarak söylemek isterim. Şimdi bakalım. Boğa burcu partneri. Ben görmüyorsam eğer bu illa olmayacak diye bir şey de yok yani. Sonuçta benim söylediklerim kanun diye bir şey de yok. Ben sadece burada kartların eşliğinde içime doğan enerjileri sizlere aktarıyorum. Bakalım. Boğa burcu partneri. Şöyle de bir karıştıralım. Bir de şöyle yapacağım. Evet. Şimdi partner neler yapıyor? Sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili korkuları, umutları ya da istekleri, sizi nasıl görüyor? Sizden beklentisi ve potansiyel sonuç. Altını tekrar çizerek söylüyorum. Potansiyel sonuç. Muhtemel sonuç yani. Evet. Şimdi baktığımız zaman sevgili boğa burçları, partneriniz bu dönem bir aydınlanma döneminden geçiyor. Hayatında gizli saklı kalmış ya da kendisini bir takım korkulara kapılmasına sebep olan bir takım durumlardan geçmiş olabilir. Bu illa sizinle ilgili olmak durumunda değil biliyorsunuz. Ve bunlarla ilgili bir tekrar hayatına umut doğması, bir aydınlanma ya da gerçeklerin bir ortaya çıkması durumu açıkçası partneriniz yaşıyor olabilir. Dilerseniz bakalım güneş kartını açıklar mısın? Bakalım. Güneş kartını açıklama. Evet bakın <laughs> kartta zaten Şöyle söyleyeyim. Shadow Side şeydeki normal tarottaki isim olarak şeytan kartına denk gelir. Bununla ilgili belki de kötü bir huyu vardı, kötü bir saplantısı vardı, kötü bir alışkanlığı vardı, belki korkuları vardı. Aynı resimde de gösterildiği üzere bunlarla ilgili bir iyileşme, bir yenilenme ve bir tazelenme ya da korkuların üstesinden gelme gibi bir dönemden geçiyor partneriniz. Sizinle ilgili korkularına da baktığım zaman yine aynı şekilde şeytan kartı çıktı. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kendisinde şeytan kartına sebep olacak durum geçmişte yaşadığı ilişkilerden getirdiği bagajlar olabilir, korkular olabilir ya da bunun dışında belli bir takım dediğim gibi alışkanlıkları vesaire olabilir ve bunların belki de tekrar su yüzüne çıkmasından korkuyor olabilir, ilişkiye zarar vermesinden korkuyor olabilir, kendisine bu konuda tam olarak güvenmiyor olabilir. O yüzden dediğim gibi sizinle ilgili korkularına da baktığım zaman ilk kartın açıklama kartında olan şeytan kartı çıkmış vaziyette. Dediğim gibi ya bu kötü alışkanlığının tekrar geri dönmesinden korkuyor ya da bu iyileşmeye başladığı, yani bütün ilişkilerde yolunda gitmez, herkes herkesi aldatır gibi böyle ilişkilerle ilgili belli kalıpları, belli saplantıları varsa bu saplantılara tekrar kendini yanlış düşünce kalıplarına kaptırmaktan da açıkçası korkuyor olabilir. Bunların ilişkiye bir tekrar engel teşkil etmesinden korkuyor olabilir sevgili boğa burçları. Sizin onu açıklama kartı seçmeyeceğim. Gayet açık kendisini hele hele ilk kartla zaten gösteriyor. Sizinle ilgili umutlarına ve isteklerine baktığım zaman kule kartı çıkmış. Onunla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Kule kartını açıklar mısın? Evet. Sizinle ilgili umutları eskiye dair ne varsa sevgili boğa burçları, işe yaramayan belki kendi alışkanlıkları, belki kendi korkuları ve bunun ilişkinize zarar vermesi vesaire vesaire. Bütün ne varsa bunları tamamen artık yıkılmasını istiyor. Bunları tamamen geride bırakmak ve sizle çok daha farklı, çok daha güzel bir ilişkiye doğru ilerlemek istiyor. Bu partner adayınız da olabilir, partner de olabilir. Sonuçta siz de sizinle birlikte hayatta hedefe doğru, yani güzel bir ilişkiye doğru açıkçası ilerlemek gibi bir umudu ve isteği var partnerinizin ya da partner adayınızın. Size baktığı zaman ne görüyor? Size baktığı zaman İmparatoriçe kartını görüyor. Bunu da hiç açıklamaya gerek yok sevgili boğa burçları. Size baktığı zaman bir kere ulaşılmaz, bir kere çok güzel, işte seksi, alımlı, ne istediğini bilen, ayakları üzerinde duran, birlikte büyüyüp genişleyebileceği, yani bu ne demek? İleriki zamanlarda şimdi olmasa bile aile kurma potansiyeli yüksek ya da hayatta herkesin arkasında bir işte destek vardır vesaire vardır ya, hayatta gelişmesi, ilerlemesi için öyle bir destek, öyle bir güç, hatta zaman zaman ulaşılmaz derecede bir nimet olarak açıkçası partneriniz ya da partner adayınız size baktığı zaman öyle birini görüyor.
Aynı şekilde tip olarak da güzel ya da işte yakışıklı olduğunuzu vesaire de açıkçası düşünüyor diye algılıyorum kartınıza baktığımız zaman. Sizden beklentisi şu olabilir. Biraz daha belki de kendisi bir iyileşme, bir yenilenme, bir kendine gelme, bir aydınlanma döneminden geçtiği için bir süre belki yalnız kalmayı, bir süre kendi düşünceleriyle baş başa kalmayı ve bu düşünceler ve kendi içgüdüleri doğrultusunda doğru yolu bulmayı ve sağlıklı ve mantıklı bir şekilde sakin bir kafayla karar verebilmeyi bekliyor olabilir ve bununla ilgili bir süre daha sessiz, sizinle ilgili bir süre daha sessiz kalmayı seçebilir ve bununla ilgili sizden bir anlayış, ona zaman tanımanızı açıkçası bekliyor olabilir arkadaşlar. Şimdi muhtemel potansiyel gelişime bakacak olursak, evet, güç kartı bir süre daha partneriniz bu zorlu dönemi ayrıca şunu söylemek isterim, partnerinizin birçoğunuzun yüksekliği muhtemel Aslan Burcu olması olasılığı hem güneş hem güç kartı çıktı. Bir süre daha partneriniz direnebilir. Şimdi direnmek derken bir süre daha dediğim gibi bu iyileşme sürecini ve bu düşünme sürecini geçirebilmek adına bir süre daha böyle duygularını dizginleyebilir. Onlara bir süre daha gem vurabilir. Anlatabiliyor muyum? Hemen böyle yarın öbür gün yanınızda soluğu almayabilir. Ama dediğim gibi şu anda bir iyileşme ve düşünme ve tasarı yapma aşamasından geçiyor gibi gözüküyor. Partnerinize ya da partner adayınıza baktığımız zaman sevgili boğa burçları. Evet, gayet açılımın net olduğunu düşünüyorum açıkçası. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.